Merhaba sevgili dostlar, Bir Futbol İncisi'nden herkese sevgiler. Umarız görüşmeyeli hepiniz iyisinizdir. Ülke puanı konseptimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere bu hafta Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nde karşılaşmalar oynanacak. Takımlar bir üst tura yükselme mücadelesine girişecek. Bu hafta oynanacak karşılaşmalarda Galatasaray temsilcimiz olarak yer alırken Azerbaycan temsilcisi Karabağ'da sahaya çıkacak. Sizlerle birlikte bu videoda rakip ülkelerin temsilcilerini analiz edeceğiz. Ülke puanında ne durumdayız, ne duruma gelebiliriz gibi konulara bakacağız. İlk olarak genel puan durumunu hangi noktada bırakmıştık? Gelin bunu inceleyelim. 8. basamakta bir sıra üstümüzde Belçika bulunuyordu. Belçika 46.000 puanla artık yerini çok sağlamlaştırdı diyebiliriz. 5 temsilcisinin 3'üyle de yollarına devam ediyorlar. 9. basamakta biz bulunuyoruz. 37.100 puanımız var. 2 temsilcimizle yolumuza devam ediyoruz Fenerbahçe ve Galatasaray'la. 10. basamakta hemen arkamızda bulunan İskoçya ise 35.850 puanda ve tek temsilcileri bulunuyor. Burada İskoçya'ya karşı çok büyük avantajımız mevcut. Tek temsilciyle bulunmaları zaten ekstrayken bir de ekstra 5. temsilcileri olması onların galibiyet ve beraberlikte daha düşük puan almasını sağlayacak. Bu sebeple bize yaklaşmaları çok düşük olasılık diyebiliriz. Ancak en riskli rakibimiz Çekya. 4 temsilcisinin 3'üyle yoluna devam ediyor. 34.550 puanda yer alıyorlar. Bu sezon inanılmaz bir çıkışı var Çekya'nın. Bize yaklaşmaya en yakın rakibimiz onlar gibi duruyor. Onlara özel analiz yapacağız zaten. Bunu birazdan konuşacağız. 12. sırada ise İsviçre bulunuyor. İsviçre'nin puanı ise 31.775 iken iki temsilciyle yoluna devam ediyor. 13. basamakta Avusturya 31.600 puanda ve tek temsilciyle yollarına devam ettiklerini belirtelim. Şimdi Avrupa ve konferanstaki yol haritalarına bakacağız, eşleşmelere bakacağız tek tek. Ardından da ülke ülke temsilcileri analiz ediyor olacağız. Bu turda Galatasaray mücadele verecek. Ayrıca Azerbaycan temsilcisi Karabağ'da Braga ile karşı karşıya gelecek. Galatasaray bu turu geçmesi halinde Atalanta, Bayer Leverkusen, Liverpool, West Ham, Slavia Prag, Brighton, Rangers ve Villarreal'le mücadele etmiş olacak. Bu takımlardan biriyle karşı karşıya gelecek. Oldukça zorlu bir yol olduğunu söyleyebiliriz. Ancak kura şansı da temsilcimizin yanında olursa bu turu geçtiğimiz takdirde daha yukarılara oynama imkanımız bulunacak. Galatasaray'ı Türkiye bölümünde zaten analiz ediyor olacağız. Konferans tarafına baktığımızda Atina finaline yürüyecek yolda Fenerbahçe artık rakibini bekliyor. Oynanacak olan karşılaşmaların ardından Fenerbahçe'nin rakibi ortaya çıkacak. Temsilcimize de kura şansı diliyoruz. Umuyoruz ki iyi bir rakiple birlikte Fenerbahçe konferansta çok çok daha yukarıya yürüyebilir. Şu an ekranda gördüğünüz birçok takımdan daha kaliteli ve daha iyi bir kadrosu olduğunu söyleyebiliriz Fenerbahçe'nin konferans içerisinde. Umuyoruz ki iyi futbolla birlikte çok çok daha yukarılara yürüyeceğiz. Hatta kupaya dahi uzanma ihtimali bizce çok da uzakta durmuyor Sarı Lacivertler için.
Şimdi 8. sıradaki Belçika ile başlayalım. Belçika'nın ilk temsilcisi olan Saint-Gilloise'ya bakacağız. Saint-Gilloise Alman temsilcisi Frankfurt'la karşı karşıya gelecek. 5 temsilcilerin 3'ü yoluna devam ediyor demiştik. Bu 3 temsilcisi Kulüp Brugge, Gent ve Saint-Gilloise'ydı. Kulüp Brugge direkt olarak son 16'ya gitti ve rakibini bekliyor. Toplam 46.000 puanda bulunan Belçika'nın temsilcilerinden Saint-Gilloise ile Gent bu turda mücadele edecek. Gent'e baktığımızda onlar da İsrail temsilcisi Maccabi Haifa deplasmanında sahaya çıkacaklar. İsrail'de biliyorsunuz ki çeşitli sorunlar olduğu için Budapeşte'de oynanacak mücadele, burada Gent'i çok daha avantajlı görüyoruz. 9. sıradaki Türkiye'ye geçtiğimizde bizim temsilcimiz Galatasaray bu hafta sahaya çıkacak. Biliyorsunuz ki Avrupa'ya başladığımızda 4 temsilciyle sezona girmiştik. Adana Demirspor ilk elenen takımımızken Beşiktaş Konferans Ligi gruplarında veda etmişti Avrupa'ya. Fenerbahçe Konferans Ligi'nde son 16 rakibini beklerken Galatasaray ise Çekya temsilcisi Sparta Prag'la mücadele verecek. 15 Şubat Perşembe akşamı 20.45'te oynanacak mücadelede temsilcimize şimdiden başarılar dileyelim. Ayrıca Galatasaray'ın rakibi Sparta Prag ve Karabağ'ın rakibi Braga analizi de kanalımızda olacak. Bu videoyu kaçırmamak için abone olabilir ve bildirim zilini aktif edebilirsiniz diyelim. Galatasaray'ın Çekya temsilcisine karşı oynayacağı mücadelede kazanması, galibiyet alması ve bir üst tura yükselmesi bizim için çok önemli. Az önce Çekya'nın ne kadar iyi bir yükselişte olduğunu söylemiştik. Çok formda bir ekiple karşı karşıya kalacağız. Ancak Galatasaray burada daha avantajlı olan ekip. Kendi saha avantajımızı da kullanarak skoru arttırabileceğimiz bir galibiyetle umuyoruz ki deplasmana çok çok rahat gidebiliriz. İnşallah Galatasaray bu turu ilk maçtan cebine koymuş olacaktır diyelim. Temsilcimize başarılar dileyerek 10. basamaktaki İskoçya'ya geçelim. İskoçya'nın artık tek temsilcisi bulunuyor Avrupa kulvarlarında. O da Rangers son 16 turunda Avrupa Ligi'nde rakibini bekliyor. Herhangi bir takımları bu hafta karşılaşma oynamayacak. 5 temsilcisinden Hibernian, Hearts, Aberdeen ve Celtic Avrupa'ya veda etmişti. Toplam 35.850 puanla yollarına devam ediyorlar. İskoçya'nın ardından Çekya'ya geçiş yapalım. 11. basamakta bulunan Çekya'nın 3 temsilcisi bulunuyor. Bunlar Slavia Praha, Sparta Prag ve Victoria Pilsen. 4. temsilcileri olan Bohemians ise Avrupa'ya veda etmişti. Slavia Prag ve Victoria Pilsen son 16 turlarında rakiplerini bekleyecekler. Biri Konferans Ligi'nde, biri Avrupa Ligi'nde. Sparta Prag ise biliyorsunuz az önce bahsetmiştik, Avrupa Ligi'nde Galatasaray'ın rakibi olacak playoff turunda. Tabi Galatasaray'ın burada Çekya temsilcisine karşı çok avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Ancak onlar da hem Avrupa'da hem de ligde çok başarılı bir sezon geçiriyorlar. Rakip analizi videomuzda buna uzun uzun değiniyor olacağız. Çekya'nın 34.550 puanı bulunuyor.
12. basamaktaki İsviçre'ye geçtiğimizde onların da temsilci sayısı olarak 2 kaldığını görüyoruz. 3 temsilcileri Avrupa'ya veda etmişti. İlk temsilcileri Young Boys Sporting Lisbon'la güçlü Portekiz temsilcisiyle 15 Şubat Perşembe akşamı karşı karşıya gelecek. Onların 31.775 puanı bulunuyor. İkinci temsilcileri Servet'e geçtiğimizde onlar da Ludogorets'le karşı karşıya gelecekler aynı akşam saat 23'te. Burada aslında iki karşılaşmada da hem Young Boys'un hem de Servet'in turu geçme ihtimalini biraz daha düşük görüyoruz. Zaten Young Boys'a karşı Sporting Lisbon'un çok baskın gelmesi muhtemel. Ludogorets de bize göre Servet'ten çok daha iyi futbol ortaya koyuyor. Bakalım eşleşmeler nasıl sonuçlanacak? İsviçre kaç takımla yoluna devam edecek? Bunu da göreceğiz. 13. basamakta ve listemizin son sırasında bulunan Avusturya'ya geçiş yapalım. Şimdi onların yalnızca bir temsilcisi kaldı. 4 temsilcisi Avrupa'ya veda eden Avusturya'da Sturm Graz artık yoluna tek başına devam edecek. Slovan Bratislava'ya karşı sahaya çıkacaklar. 31.600 puanı bulunan Avusturya'nın bu puanı nereye kadar yükseltebileceğini göreceğiz ancak Slovan Bratislava eşleşmesi onlar için bir avantaj gibi duruyor. Turu geçebilirlerse eğer puanlarını bir nebze olsun yukarıya taşıyabilirler ancak Sturm Graz'ın da yolu çok uzun olmayacak gibi gözüküyor ortaya koyduğu futbola baktığımızda. Nasıl sonuçlar ortaya çıkacak bunları da görüyor olacağız. 13. Avusturya'yı da incelememizin ardından videoyu tamamlıyoruz. Bu hafta hem Galatasaray hem de Karabağ'a başarılar dileyelim. Perşembe gecesi maçlar tamamlanır tamamlanmaz ülke puanı incelemesiyle karşınızda olacağız. Bu videodan haberdar olmak için bildirim zili butonunu aktif edebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek vermeyi de lütfen unutmayın. Bu videonun ardından birkaç gün içerisinde yine rakip analizi videomuz olacak. Hem Galatasaray'ın rakibi hem de Karabağ'ın rakibini nokta nokta analiz edeceğiz. Rakibimizin neleri iyi neleri kötü bunların tümüne bakıyor olacağız. O videoyu da kaçırmamanızı öneriyoruz. O videoda görüşünceye dek efendim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.